Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce çekmiş olduğum bir video vardı arkadaşlar. Testere İdris diye hatırlıyor musunuz? Orada bir tane karakteri korkutmuştuk falan. Şimdi o karakter şehirde biraz taşaklı haline gelmiş. Tamirhane falan açmış galiba. İşte silah milah almış. Ee, onun bulunduğu tamirhanenin tam önüne geldim. Şimdi içeriye o testeremle giriş yapacağım. Bakalım tepkileri ne olacak. Evet, giriş yaptım. Bak şimdi testereyi çalıştırıyorum. Selamun aleyküm.
Abi hayır. Ben bunu bir daha kaldıramam abi. Abi hoş geldin.
Selamun aleyküm kardeş, sen parayı bulmuşsun diye
Aleykümselam.
<laughs>
duydum.
İdris, İdris abi, İdris abi.
Testere İdris abi.
Benim duyduğuma göre sen parayı bulmuşsun kardeş. Geç bakayım şöyle şu kenara.
Hayır,
Geç.
Abi yapma abi
hayır, hayır, geç, hayır.
Geç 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 geç.
lütfen ya. Abi yeter ya.
Konuşmayın lan.
Geç geç geç.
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 <laughs> Nasıl gülüyor
İdris abinizi
Abi.
deli?
dinleyin. İdris abinizi dinleyin.
Konuşmayın lan. Geçin arkaya bak, keserim oğlum hepinizi.
Pardon abi. Tamam abi.
Abi beni, abi benim
Abi.
<laughs>
suçum yok İdris abi, benim suçum.
Keserim lan. Oğlum bak keserim, geç geç.
İdris abi dur. Abi, abi elini öpeyim abi de.
Oğlum geçsene, keseceğim şimdi bak. Geç.
Çek!
Bak keseceğim şimdi. Oğlum.
Abi yapma abi.
Herkes duvarın oraya geçiyor şimdi bak.
Tamam abi.
Duvarın oraya geçiyorsunuz, tamam mı?
Yapma abi, yapma.
He.
Abi.
He.
Abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir sakin olun bakayım. Şimdi çıkarın şu yüzünüzdeki bir maskeleri, kimin kim olduğunu bir görelim.
Efendim abi.
Allah!
Gel sen buraya. Geç lan.
Kes öldüreyim abi.
Abi.
Am
Çıkarın
Eyvallah.
ben
maskeleri.
Sen hatırladın mı beni?
çıkartayım.
Şimdi bu tamirhane kimin öncelikle?
Çağrı abimizi.
Benim.
Senin mi burası?
Çara.
Ha benim.
Ee, şimdi yerinde kal, öyle kal bir. Diğerleri yaslan oraya bir yaslan. Yaklaşma bak, adım atanı
Oğlum
Geçin lan arkaya.
keserim.
yazsana lan!
Doğrarım adım atanı. Sen en son fakirdin kardeş bu şehirde. Ne ara parayı buldun da tamirhane aldın kendine he?
İşleriye gitti diyelim ya İdris abi.
Şimdi sen bu tamirhanenin bana şeyini verdin mi, haracını?
Ne aracı anlayamadım.
E sen bir, bu şehirde tamirhane açıyorsun ama İdris Yurtseven'e haracını ödemiyorsun yani, öyle mi?
Niye tapusu senin üstüne mi?
Oğlum ben İstanbul'un tapusu benim la, hayırdır kardeş.
Sen testereyi açtığında iki metre uzaklaşıyor ama.
İstanbul'un tapusu benim.
Testere İdris abim be.
<clears throat> Duyuyorum diyorum, merak etme.
Duyuyor mu beni, duyuyor mu? İstanbul'un tapusu benim. Sen şimdi buranın bana haracını veriyor mu?
Portakal gibi sıktılar.
Ne, ne aracı?
Para.
Anlayamadım. Ne kadar istiyorsun?
bir milyon T L. <laughs>
Ha.
Ne e?
Ehem.
E derken vermiyor mu?
Yok. O kadar param yok ki.
O zaman seni şöyle aşağıya alalım bakayım. Geç şuraya, etrafa kan sıçramasın.
Abi yapma abi.
Abi acı.
Geç bakayım şu çukura.
Abi yapma abi.
Abi acı.
İdris abi.
Geç bakayım şu çukura.
Abi İdris abi acı abi.
Geçin lan geri. Geçin lan geri.
Geç şu
Allah!
Gelmiyorsunuz.
çukura. Şimdi eşhedü enna ve ilahe illallah ve eşhedü
Turan abi yiyecek.
Allah.
enne
Bugüne uyandığımız sabahını sikeyim ya.
abdü ve resulü.
Allah.
Allah.
Şimdi
Dur abi görüşürüz abi.
Bismillah. La.
adaya veda eden ismimiz. Söyle bakayım ismini sen bana.
Turan abi.
Keseyim lan seni.
Seni çok seviyordum.
Turan abi.
Keseyim mi?
Dur abi.
Kesme abi.
Hayır kesme.
Sonra yapma abi.
O zaman paramı
Abi
Beni kes onu kesme.
ödeyeceksin.
abi.
Turan abi.
Beni kes onu kesme.
Oğlum susun lan.
Kes beni
Geçin.
Geçin lan yana.
Oğlum bak kesmeye gelirim hepinizi biçerim ha.
Abi, abi.
Abi çocuklara bir şey yapma. Gel ben sen benimle konuş. Çocukları ellemesin.
Oğlum sen şehire geldiğinde ağlamıyor muydun lan, şimdi karşımda baba kesiliyor. Doğrarım oğlum seni.
Yok abi ben karşında baba kesilmiyorum. Biz de öğrendik bir şeyler yani sen, senden.
Ne öğrendin bakayım?
Sen demiştin ya abi şehirdeki her büyük böyle şey yani iyi insanlardan güçlü insanlardan korkma diye.
Ee,
Ben senin dediklerini yaparak bu buraya kadar geldim abi.
kardeş dediğimi dediğimi yap ama İdris Yurtseven'den de kork yani.
Senin lafını dinledim. Yok abi orası aynı senden zaten korkuyoruz.
Arka taraf ağlıyor amına koyayım. <laughs> Şimdi sana ne yaptıralım şimdi sen söyle bakayım.
Abimsin sen bizim.
Sana bir şey yaptırmamız lazım.
Ne yaptıracaksın abi?
Şimdi ne yaptıralım sana? Dur bakalım. Şöyle söyle bakayım, bir arkadan fikir verin.
Abi ayaklarını ters bağlayıp amuda kaldıralım.
Abi vurma.
Abi, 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 İdris abi ben söyleyeyim mi?
Oğlum size bir şey yaptığım yok, bir susun ya.
Abi.
İdris abi ben söyleyeyim mi abi?
Heh, söyle ne yapalım buna?
Bunu ne yapalım biliyor musun abi? Arabayla hepimiz bir tur atalım abi. En fazla kaza yapan Tur abiyi bir kere vursun.
Ne alaka amına koyayım? Çarpışan araba mı
Ne
Çok konuşma sen
oynuyoruz?
alaka harbi amına.
panda.
<laughs> Panda senin <laughs> beyni takıldı.
Panda çeneni yayını sikeyim senin kardeşim.
<laughs> Harbi kanka sen
Tamam abi.
Şimdi bu akşam burada böyle bir şey yapıyoruz.
boş ver konuşma.
Ne yapıyoruz?
Turan.
Efendim abi.
Kendi canının karşılığında kendi adamlarından birinin canını veriyoruz.
A, beni seç. Tur abi beni seç.
Vermem abi beni öldür.
Abi beni seç. Abi beni seç.
Abi beni seç abi ayağını yala.
Ben ölürüm.
Bir dediğimi ikiletmeyin be.
Şimdi adamlarından birinin ismini söylemiyor musun kardeş?
Yok abi benim canım.
Üf, senin canını alayım ha. Senin canın para eder mi ki ya? Abi ben seni yiyeyim ya.
Eder mi sence?
Seni ben yiyeceğim.
Panda arkandan çık kodumu yapıştırırım.
Abi sen insan yiyormuşsun doğru mu? İdris abi sen insan yiyormuşsun abi.
Ben insan yiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen insan yiyormuşsun abi.
Evet ben insan yiyorum.
Aynen adam insan yiyor.
Allah.
Sana bir şey yapmadık oğlum. Sen nereye eğildin öyle?
Yok abi korkma değil.
Allah!
Bak bak. Duyuyor musun şu testereyi?
Abi yapma abi.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Testereyi duyuyor musun testereyi?
Duyuyorum abi.
Allah.
Sana bunu saplayayım mı?
Yok abi.
Allah'ım abi.
Sana bunu saplayayım.
Yok abi.
Ne demek yok ulan?
Abi niye saplıyorsun ki ya?
<laughs> Haracımı vermiyorsun kardeş.
Git abi başkalarına.
Abi çoluğu çocuğu olacak abi.
Haracımı vermiyorsun.
Abi aynen.
Abi çoluğum çocuğum olacak benim ya.
Yapma abi,
Bir sürü düşmanım var
E geçen de sen
yazık abi.
abi ya.
kardeşim var demiştin, yalan söylemiştin. Hani kardeşin senin nerede, göster.
E, var.
Hani nerede kardeşin?
Şehir dışında.
Uyuyor.
Hep yalan, hep şehir dışında senin kardeşin. Hiç senin arkanda değil.
Abi değil değil.
Abi uyuyor uyuyor.
O a- az gözlerini açıyor.
Nasıl yapacağız? Bana onu söyle.
Meşgul o.
Bana söyle nasıl yapacağız biz bu işi?
Abi dur aşağı geçsene göremiyorum abi seni. Aş şey şu karşıma geçsene abi göremiyorum.
Yo, ben, beni görme. Beni görme sen.
İdris abi bir şey
Abi.
İyi abi.
soracağım.
Oğlum yaklaşmayın lan.
Abi.
Aha.
Yaklaşma lan.
Abi.
Şimdi kardeşim beni iyi dinle.
Efendim abi.
Bana diyor geri zekalı sana mı diyor.
Heh, beni iyi dinle şimdi. Elimde testere duyuyorsun.
Dinliyorum abi. Hı hı.
Seni bununla kesmemi istemiyorsan tamam mı? Sana bir görev vereceğim.
Ver
Bana tam beş dakika içerisinde kendi adamların da değil dışarıdan bir tane adam getireceksin önüme, keriz gibi koyacaksın.
abi. Tamam.
Tamam mı? Getir bakayım hadi, beş dakikam var, bekliyorum burada oturdum.
Haydi buraya.
Alperen gelme.
Abi ben ya.
beş dakika içinde bana bir tane keriz getiriyorsun. Onu bu çukura inmeye ikna ediyorsun, bu çukura iniyor.
İdris abi.
Aha gittiler adam bulmaya.
İdris abi beni indir, beni kes abi.
Yani defol, ben ne dediysem onu yapın.
Tamam abim dedi.
Eyvallah.
Tur abi bir şey yapmayacağım.
Geldi geldi. Patronunuz geldi. Heh.
Hoş geldin patron.
Getirdin mi?
İdris abi bir şey söyleyeyim.
İndir onu çukura.
Gel kanka.
İndir onu çukura.
Aşağı atla kanka, şu, şuraya indir.
Çukura gir, çukura gir, çukura gir.
İn bakalım çukura. He, hoş geldin. İsmin ne bakayım senin?
Allah.
İsmin ne senin? Senin dilin yok mu oğlum? Konuşsana.
Abi denk gelmiş.
Alo.
Bana dilli bir adam getir Tuğra. Çabuk.
Bir beş dakikada abi, bir beş dakikada abi.
Abi.
Ben getireyim abi.
Dört
Abi beş dakikada
Abi.
dakikan var. Dört
abi.
İdris abi.
dakika.
İ ben getireyim abi.
Dört dakikan var.
Ben getireyim mi?
Seni sallık.
Kayratçım.
Git.
Girmeyin, girmeyin abi, kapı, kapı kilitle.
Kayra kaybol gözümden. Gözüm görmesin seni.
Kaybol.
Dur abi.
Nasıl kaçıyor? <laughs> Sizin patronun son bir dakikası kaldı.
Abi gelir gelir.
Hepinizi
Son bir dakikası patronun. Yoksa hepinizi keseceğim. Hepinizi.
Tamam.
Tamam kes abi beni.
Tamam beni de kesebilirsin abi.
Hepinizi diyorum. Hepinizi.
Ha, o, o, o bayağı
Tamam abi ben başta gönüllüyüm abi.
Senin, senin canın bu kadar değersiz mi lan?
Ben atlarım direkt.
Lale.
Çağrı abim Çağrı abi için evet abi. Bu Tur abi için de abi. Evet.
Oğlum hepinizi keseceğim diyorum.
Her türlü.
Hepinizi. Feda etmiyorum kimseyi. Topunuzu keseceğim.
Tamam abi et
Abi olsun
Katliam
beni.
hepimizi kes abi, kes.
yaratacağım.
At abi.
Kes abi. Feda abi.
Allah!
Aha geldi. Tamam. Kaçın bakayım. Geçin yerinize gene.
İdris abi.
Heh. Getirin.
Abi konuşuyor bu lavuk.
Abi al ben
Heh.
konuşuyor abi.
getirdim abi.
Alo. Bak bakayım bana.
Alo.
İsmin ne senin?
Batu.
Batu. İn bakayım çukura.
İyiyim İdris Bey.
İn lan.
Şimdi siz geri çıkın bakayım bir.
Çık.
Çık geri.
Allah!
İ- İ- İdris Bey, o elinizdeki ne?
Evet. Batu. Elimdeki testere.
Aa,
Batu sen gittin oğlum ha.
Şimdi
Kral
Vallahi amına
bugünün
Batu
şerefsiz.
kurbanı sensin kardeşim.
Allah'ın.
Tamam mı?
İdris Bey yapmayın.
Ne demek yapmayın lan?
Saat.
Ne demek yapma
Bak.
Hayır.
lan?
Bak şimdi seni kesmeye geleceğim oraya.
İdris,
Hazır mısın? He?
İdris Bey hayır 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 yok yok.
Şimdi canını kurtarmak istiyorsan neyini feda edeceksin?
Abi
Bana onu söyle.
Bir şeyim yok İdris Bey.
alıyorum alıyorum ben.
Yani, e, bilmiyorum İdris Bey.
Nasıl bilmiyorum lan, konuş, neyini feda ediyorsun?
İdris Bey bir şeyim yok, sadece bir arabam var.
Arabanı veriyor musun?
E, Veririz.
Ne marka araban bakayım senin?
Ford Mustang.
Ford Mustang'i mi var?
Aynen.
Alırım anahtarını ama.
A- Alın İ- İ- İdris Bey.
Yok vazgeçtim. Geç arkaya, kanları sıçramasın etraf.
Ha.
Abi kavurma yapalım.
İdris Bey yapmayın ya.
Kavurma yapacağız.
Sert yapalım.
Pilav, pilavları hazırlayın, mevlüt
Sert. Abi
Kuzu çevirme abi,
pilavını.
sert yapalım.
kuzu çevirme.
Mevlüt pilavlarını.
Abi kuzu çevirme.
İdris Bey bakın.
Susun oğlum ya. Pilav getir, mevlüt pilavı.
Sen
Tamam mı? Kavurmalı
Ben getiriyorum.
Abi getiriyorum abi, getiriyorum.
pilav yiyeceğiz.
İdris Bey benim kolumda dövme var.
Geç bakayım arkaya.
Benim tadım güzel olmaz.
Alperen mutfakta var mı?
Ya senin tadın çok güzel olur. Lezzetli olur. Sen geç bakayım biraz arkaya.
İ- İ-
İdris Bey buyurun.
Abi getirdim pilav Alperen.
İdris Bey yapmayın.
Ne ara getirdin pilavı be kardeşim? Pilav hazır mı bekliyorsunuz?
Abi sen direkt kes, ben hemen ocağa atayım.
Buyurun İdris Bey.
Tamam yak şu yak sobayı getiriyorum. Geç bakayım biraz
İdris
Ge- ya
arkaya.
Bey yapmayın. İdris
Alperen yak sobayı, Alperen yak sobayı.
İyi yaslan arkaya.
İ- İdris Bey arkamı dönsem oluyor mu?
Görmeden mi keseyim?
Yaktım İdris
Allah.
Evet İ- İdris Bey.
Bey sobayı.
Şimdi seni keseceğiz, etini yiyeceğiz.
Ah, Batu öldü.
Tamam mı?
E- evet İdris Bey.
Kabul mü?
Kabul. Der bence.
Bilmiyorum İdris Bey.
Ne demek bilmiyorum oğlum. Yiyeceğiz, etini yiyeceğiz. Çiğ çiğ.
İdris Bey yağ hazır.
Kızıyor ya şu an.
İdris Bey siz ne diyorsanız öyle olsun da canım acır ama yapmayın ya.
Taze taze yiyeceğiz seni. Yapma ya, canım mı acır?
Acımaz acımaz. Geçer geçer.
Acısa da öldürmez be kardeşim.
Evet İdris Bey ya.
<laughs> Ama öldürecek.
İdris Bey hadi yağ yağ sıçrıyor, hadi hadi.
Acısa da öldürmez Batu.
Bilmiyorum İdris Bey.
Acısa da öldürür mü öldürmez mi?
Ö- öldürmez İdris Bey.
Öldürmez.
Sana bir soru soracağım lan.
Sorun İdris Bey.
Eşekleri suladın mı?
Suladım.
Sıcak mı soğuk mu?
Soğuk suyla suladım İdris Bey.
Soğuk suyla mı suladın? Ula dondurdun eşekleri şerefsiz. Amına koydum. Geber lan!
Aa!
Amına koydum seni. Geber! Yat aşağı! Senin amına koyayım. Alın bunu otuz altı parçaya ayırın.
A- Alperen alın bunu.
Kavurma yapın sobanın üstünde.
Alperen alın bunu.
Gel buraya.
Allah gel.
Abi Abdullah da soyalım.
Eh, alın bunu, kolunu, bacağını, kafasını, kulağını ayrı ayırın.
Abi aldım ben
Şey istiyorum. Şş, bir
İdris abim bir
tencere koydum.
dakika dur, sessiz.
şey sorabilir miyim?
Ee, onun dilini, paçalarını ayrı ayırın. Tamam mı? Beynini de ayrı ayırın. Beyin söğüş istiyorum. Tamam mı? Dilli beyinli söğüş istiyorum.
Tamam abi.
Çık çık oradan Mert, çık oradan.
Ee, paçalarından da kelle paça yapacağız, tamam mı?
<laughs> Mert çık oradan. Mert çık oradan.
Tamam abi.
Güzel bir şekilde parçalara ayırın. Kelle paça çorba da içeceğiz. Beyin söğüş yiyeceğiz.
Tamam.
Etinden de e, kavurmalı pilav yeriz. Bol bol yeriz. üç beş gün doyarız. Hadi hayırlayın onu.
Kaçtı.
Aynen eline eline sağlık abi.
Hemen geliyorum ben.
İdris
<laughs> Testere İdris kıyımını yaptı arkadaşlar. Böyle komedi bir video olsun dedim. Biraz fan R P olsun dedim bu rolümüzde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz arada bir fan R P rol isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.